Dik üçgen sorularında uzunluk bulmada arkadaşlar hipotenüsle doksanın karşısıyla işleme başlarız. X kare eşittir ikinin karesi artı üçün karesi. Bu Pisagor bağıntısı. X kare eşittir ikinin karesi dörttür. üçün karesi dokuzdur. X kare eşittir on üç. Sonra her iki tarafın karekökünü alıyoruz arkadaşlar şu şekliyle. Kare ile karekök gidiyor. X buradan kök on üç bulunuyor. doksanın karşısında x var. X kare eşittir iki kök üçün parantez karesi artı üç kök ikinin parantez karesi. Nasıl karesini alıyorduk arkadaşlar? X kare eşittir. Önce ikinin karesini alıyoruz. dört. Kök üçün karesi kareyle karekök gitti. üç kaldı. Önce üçün karesini alıyoruz. dokuz. Kareyle karekök gitti. iki. X kare eşittir on iki artı on sekiz. X kare eşittir otuz. Ne yapıyorduk sonra? Her iki tarafın karekökünü alıyoruz böyle. Kare ile karekök gitti. X buradan kök otuz bulunur. doksanın karşısında üç kök üç var. üç kök üçün parantez karesi eşittir x'in karesi artı kök yedinin karesi arkadaşlar. Nasıl karesini alıyorduk? Önce üçün karesini alırsak dokuz. Kök üçün karesi kareyle karekök gitti. üç eşittir x kare artı kareyle karekök gitti yedi. dokuz kere üç yirmi yedi eşittir x kare artı yedi. yediyi bu tarafa atarsak yirmi yedi eksi yedi eşittir x kare. Ne kaldı burada arkadaşlar? yirmi eşittir x kare kaldı. Ne yapıyorduk sonra? Her iki tarafa karekök yazıyorduk böyle. X ne geldi? Karekök yirmi. Kök yirmi şıklarda var mı? Yok. yirminin çarpanları nelerdir arkadaşlar? dört ile beştir. dört kere beş yirmidir. Şu dört dışarı ne olarak çıkar? iki olarak dışarı çıkar. iki olarak dışarı çıkıyor. iki kök beş diye yazıyoruz bunu. Dördüncü soruda doksanın karşısına şuraya bir isim verelim. A diyelim arkadaşlar. Şu iki kenar olan üçgenden başlıyoruz. A kare eşittir dört kare artı beş kare. A kare eşittir dördün karesi on altı, beşin karesi yirmi beş. A kare eşittir kırk bir. Ne yapıyorduk? Her iki tarafa karekök yaptığım zaman kare ile karekök gitti. A kök kırk bir bulundu. Yani burası kök kırk birmiş.
Şimdi şu üçgende doksanın karşısına bakıyorum x. O zaman x kare eşittir üçün karesi artı kök kırk birin karesi. X'in karesi eşittir üçün karesi dokuz artı kareyle karekök gitti kırk bir. X'in karesi eşittir ne yaptı? elli yaptı. Ne yapıyorduk? Her iki tarafa karekök yapıyorduk. Kareyle karekök gitti. X buradan kök elli oldu. Kök elliyi nasıl yazabilirim arkadaşlar? yirmi beş çarpı iki diye yazabilirim. yirmi beş dışarı nasıl çıkar? beş diye çıkar. O zaman beş kök iki cevabı bulunur. Beşinci soruda da iki tane Pisagor yapacağız arkadaşlar. Şurası doksan. doksanın karşısında dört var. dört ile başlayacağız. Şuraya A diyelim. dördün karesi eşittir A'nın karesi artı üçün karesi. dördün karesi on altı eşittir A kare artı dokuz. dokuzu bu tarafa atarsak on altı eksi dokuz eşittir A kare. yedi eşittir A kare. Ne yapıyorduk? Kare kökünü alıyorduk her iki tarafta böyle. Kare ile karekök gitti. Kök yedi eşittir A. Yani A'mız kök yediymiş. Şimdi diğer üçgende Pisagor'u uygulayalım. doksanın karşısında ne var? X var. X kare eşittir dördün karesi artı kök yedinin karesi. dördün karesi on altı. Kök yedinin karesi kareyle karekök gitti yedi. X kare eşittir yirmi üç. Ne yapıyorduk? Her iki tarafa karekök yapıyorduk. Sonra gitti bunlar. X buradan kök yirmi üç bulunur. Şu uzunluğa A dersek üstteki üçgende iki kenarı belli olduğu için oraya Pisagor uygulayalım. A kare eşittir iki kök beşin parantez karesi artı iki kök ikinin parantez karesi. A kare eşittir. Nasıl karesini alıyorduk arkadaşlar? Önce ikinin karesini alıyoruz. dört. Kök beşin karesi kareyle karekök gitti beş. Önce ikinin karesi dört. Kareyle karekök gitti iki. yirmi artı sekiz. A kare buradan ne geldi arkadaşlar? yirmi sekiz. Sonra ne yapıyorduk? Her iki tarafa karekök yapıyorduk bu şekliyle. Buradan A'mız ne geldi? Şu kareyle karekök gidiyor. Kök yirmi sekiz geldi. Yani bu uzunluk kök yirmi sekizmiş. Şimdi şu üçgene Pisagor uygulayacağız. doksanın karşısıyla başlıyorum. Kök yirmi sekizin karesi eşittir x'in karesi artı iki kök üçün parantez karesi.
Kare ile karekök gitti. yirmi sekiz kaldı. X kare artı. İşte ikinin karesi önce dört çarpı kökler gitti üç. yirmi sekiz eşittir x kare artı on iki. on ikiyi bu tarafa atarsak yirmi sekiz on iki eşittir x kare. yirmi sekizden on iki çıkınca ne olur arkadaşlar? on altı eşittir x kare. on altı hangi sayının karesidir? dördün karesidir diye tahmin ediyoruz ve işi bitiriyoruz.